Osmanlı Devleti'nde eğitim alan fakat Osmanlı Devleti'ne karşı başkaldırmalarıyla bilinen Kazıklı Voyvoda, kan dondurucu cezalarıyla bilinir. Eflak Voyvodası olan üçüncü Vlad, bölgede çıkan en ufak isyanı olabilecek en kanlı şekilde bastırıyor ve daha da kötüsü insanları kazığa oturtuyordu ve kazığa oturttuğu bu insanları ibret olsun diye tüm vilayeti gezdiriyordu. İsyanı bastırmak için ya da elçi olarak Osmanlı Devleti'nden gönderilenleri de kazığa oturtuyor, isyankar bir tutum sergiliyordu. Osmanlı Devleti'nin emirlerine karşı gelen Vlad Tepeş, bin dört yüz altmış iki yılında Fatih komutasındaki Osmanlı ordusuna yenilmiştir. Yenilmesi üzerine Macaristan beyliklerinden biri olan Erdel'e kaçmış ama Osmanlı ile arasını bozmak istemeyen Macarlar onu geri yollamışlardır. Daha sonra Boğdan Prensliği ile ittifak kuran Vlad, yeniden Eflak'ı ele geçirmeye çalışıp kendini Voyvoda ilan etse de artık güçsüz biri olduğu için kısa sürede Osmanlı ordusu tarafından yakalanıp öldürülmüştür.